Birçok cerrahi yöntemle tedavi edilebilen hemoroidlerde hasta açısından en konforlu ve hızlı iyileşme sağlayan yöntemlerden biri lazerle hemoroidektomidir. Evre 1 ve 2 iç hemoroidlerde uygulanır. Lazer cihazı 90 dereceye kadar ısı vererek hemoroid pakelerinin yok olmasını ya da küçülmesini sağlar. Lokal anestezi ya da hafif sedasyon dediğimiz uyutularak yapılabilecek bir işlem. Saç telinden biraz daha kalın bir lazer teliyle hemoroid memelerinin içine girilerek uygulanır. İşlemden hemen sonra hemoroid pakelerinde küçülme olur. Ancak bu pakelerin tamamen kaybolması için 4 ila 6 haftayı bekliyoruz. Lazer hemoroidektomi sonrası hastalarda hafif yanma hissi olabilir. Kanama ya hiç olmaz ya da çok az miktarda olabilir. Hastalar günlük hayatlarına hemen dönerler ya da bir günlük bir istirahat yeterli olur. Lazer hemoroidektomi sırasında kaslara herhangi bir işlem yapılmadığı için dışkı ya da gaz kaçırma ile ilgili herhangi bir risk yaşamıyoruz.